Yedi yıl önce bugün hem hüznü hem de gururu aynı anda yaşadık. Bir tarafından o gece vatan uğruna feda olan vatan evlatları için yüreğimiz parçalandı. Bir tarafından o gece tarihte eşi benzeri az görülmüş, yürekleri parçalayacak, içimizi tiksindirecek bir ihanete uğramanın acısını yaşadık. Milletimizin tarihi açısından bir dönüm noktasıydı. Küresel efendiler bir plan yaptılar ve o planı adım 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 uygulamaya koydular. Ve o gece planlarını küresel efendilerinden almış oldukları talimatla devreye koydular. Ama bu milletin aziz evlatları, bu milletin kahraman evlatları tıpkı tarihin her döneminde olduğu gibi bayrak söz konusu olduğunda, vatan söz konusu olduğunda, bu milletin namusu söz konusu olduğunda, devletin bölünmez bütünlüğü söz konusu olduğunda gösterdiği kararlılığı bir kez daha gösterdi. Bizim milletimiz vatanı söz konusu olduğunda, bayrağı, devleti, devletiyle birlikte milletin bölünmez bütünlüğü söz konusu olduğunda canını budaktan esirgemez. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm devlet büyüklerimizin, şehitlerimizin karşısında saygıyla, hürmetle eğiliyor, onların aziz hatırasına karşı şükranlarımı şehrimin insanları adına arz ediyorum. Bu coğrafya zor bir coğrafya. Coğrafya kaderdir derler. Bu coğrafyada ayakta kalmak gerçekten zordur. Tarih boyunca bu coğrafya sayısız milletlere mezar olmuştur. Ama Allah'ın izniyle bu milletin ruhu, bağımsızlık ruhu, vatan aşkı, millet aşkı, devlet aşkı devam ettiği sürece, bayrağına olan bağ- bağlılığı devam ettiği sürece bu coğrafya üzerindeki son millet de bizim milletimiz olacaktır inşallah. Bu millet bu topraklar üzerinde bu ruhla birlikte ilelebet payidar olacaktır. Devletimiz ebed müddet daim olacaktır.